Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Dav ailesi hangi odada acaba? Yani Mustafa Ali Dav ve ailesi.
Kayıtlara bir bakayım ama bu isimde birileri giriş yapmadı otele.
Olurum canım. Dün gelmiş olmaları lazım. Siz bir daha bakın lütfen.
Siz buyurun oturun. Ben bir sorayım. Size en kısa zamanda bilgi veririm.
Teşekkürler.
Bakalım Badegül evde mi? Evet, doğru tahmin.
O ne ya? O ne ya?
Yuh, uçak savarla saldırdılar.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç, panoramik çekimler yapıyordum.
Sen benim evimi gözetliyorsun.
Ya kötü bir niyetim yoktu da drone'u parçaladın ama sen ya.
Sen benim evimi gözetleyeceksin. Ben de seni sağa koyacağım ha? Öyle mi? Ha kimsin sen? Kimlerdensin?
Bundan zarar gelmez teyze. Bizim akça koyun bile hakkından geldi.
Ya ne alakası var canım? Hazırlıksız yakalandım bir kere ben dün.
Hazırlıklı olsam ne olacaktı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dün derken ikiniz dün nerede konuştunuz?
Yolda, köyün girişinde. Bunlar köye hızlı bir giriş yapıyorlardı.
Hı. Sen kimlerdensin? Kimin misafirisin sen?
Hacı Hüseyin benim dedem olur.
Hmm. Yani sen Mustafa Ali'nin oğlusun öyle mi?
Evet. Siz tanıyor musunuz babamı?
Tanıyorum tanımıyorum sana ne? Al bunları da bas git. Bir daha da seni burada görmeyeyim hadi. Bak hala duruyor. Hadi topla. Yürü.
Biraz ağır olmadı mı teyze? Yani ne de olsa hacı dedelere misafir gelmiş.
Misafirse misafirliğini bilecek. Bundan sonra da ikinizi konuşurken görmeyeceğim ben.
Hanımım hayırdır, ne oldu böyle bağırış çağırış?
Sen de gözünü dört aç. Etrafta bir sürü yabancı dolanıyor. Dünyadan haberin yok.
Ne oldu şimdi? Niye fırça yedik biz?
Yok bir şey Sadık abi. Teyzem işte. Sinirli biraz yine.